Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür elhamdülillah. Ee, çok da çiçeğim olmasa da böyle bir çekim yapayım istedim arkadaşlar. Çünkü e, video bekleyen arkadaşlarım var. Ee, şöyle elimde olanları paylaşayım. Şöyle bir e, ciğer var. Şöyle yüz seksen T L. Şöyle bir Rex Begonya var. Şöyle yüz otuz T L. Şöyle böyle menekşeler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da yüz yirmi T L. Şöyle gayet sağlıklı. Çok güzel. Ee, şu da tomurcuk da şöyle. Bu, bu da açacak. Bakalım ne renk olduğunu ee, sonra belli olacak. Şurada tomurcuk da arkadaşlar. Bunlar hepsi yüz yirmi T L'den. Şurada Pink Princess şöyle var. Bunu da kesip suya koymayı düşünüyorum. Daha e, çabuk oluyor suda. Daha e, şey e, yavru çıkarabilir çabuk. Onun için suda bekletmeyi düşünüyorum onu. Şöyle birkim var. İki köklü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle iki köklü. İki kök de büyük büyük boyutu arkadaşlar. Şöyle. Ee, yeni gelen yaprakları şöyle beyaz beyaz. Şöyle ikisinde yeni geleni beyaz. Şöyle. Bu iki yüz elli T L arkadaşlar. Hem iki köklü hem de fiyatı da gayet güzel. Ee, şöyle melek kanadı var. Şöyle bakın. Bu da iki köklü. Şöyle. Bu yüz elli T L. Şurada tek köklüsü var arkadaşlar. Şu yüz T L. Hangi arkadaş melek e, kanatların turundan istiyorum demişti. Pembesi yoktu. Hangi arkadaştı hatırlamıyorum. Yazarsa e, ayırırım. Şöyle aglaonemam var. altı yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle.
Ee, şurada episke var. Bunu Ayşe teyze istemişti. Ayşe Hanım e, tekrar yazarsa belki bu turdan var mı yok mu diye şey ettim. Ee, Aytül Hanım da episke istemişti. Eğer Ayşe Hanım da varsa bundan belki Aytül Hanım'a ayırırım bu turda. Ee, böyle bir episke var. Şöyle. Ee, bu yüz T L arkadaşlar. Biraz boyutu küçük olduğu için. Bu yüz T L. Bu seksen T L. Şöyle e, delikli monstera şey deve tabanı. Şöyle iki yüz T L. Yok, bu yüz elli T L arkadaşlar. yüz elli T L. Ee, şurada dantel de var. Şöyle göstereyim danteli. Beyaz açıyor. Bu da yüz yirmi T L arkadaşlar. Şöyle şu güzelimi de göstereyim arkadaşlar. O kadar güzel bir pembeli yaprağı geldi ki inanılmaz. Şöyle hala bunu kesip alıp bir ekimini yapmam lazım arkadaşlar. Bir türlü zaman bulup bunu ekimini yapamadım. Gerçekten evin işi derken, bir telefonla konuş derken o kadar zaman geçiyor ki biraz önce yemekten sonra çekim yapacağım dedim. Ee, bir Sülgün ablam aradı, onunla konuştum. Sonra kızım aradı. Kızımla konuştum. Torunlarla bir konuştuk. Çok şükür iyiler. Onlarla konuşunca dedim bir videoyu çekeyim artık diye video çekmeye başladım. Şöyle pink prensesler var arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle yaprakları, bunları da iki yüz yetmiş T L yapmıştım. Şöyle fiyatı gerçekten gayet güzel. Şöyle buradan bir yeni yaprak geliyor. Şu pembeli galiba biraz açık gibi gözüküyor. Bakalım ne sürpriz çıkacak. Öyle arkadaşlar. Bunlar iki yüz yetmiş T L'den.
Ee, bunu küçüklerinin çoğunu arkadaşlara aldılar. Sattım. Şimdi bu daha çok küçük. Bunu da ekimini alacağım. Biraz büyüdükten sonra belki satışa koyarım. Şöyle burada da bir tane Pink Prenses'in şöyle bir dalı var. Bunu da eğer almak isteyen varsa elli T L bu. Şöyle. En azından kendiniz şöyle benim gibi şöyle şöyle yavrucukları ayrı ayrı alıp ekersiniz isterseniz. Şöyle bir duvar çiçeği var. Şöyle göstereyim. Bu iki yüz T L arkadaşlar. Ee, inşallah yarın kargoda şey olmazsa aglenomalarım gelecek. Beyaz aglenoma ile e, kırmızı ya da pembe olabilir. Öyle bir aglenoma gelecek. Sonra bir tane de yeşil aglenoma gelecek. Şu aglenomadan arkadaşlar. Şundan gelecek. E, melek kanadı e, tekrar e, almak istemiştim ama kalmamış arkadaşlar. E, melek kanadı bekleyen arkadaşlar için buradan söyleyeyim. Kalmamış. Belki tekrar gelirse olur, yoksa şimdi kalmamış. Şöyle antoryum isteyen arkadaşlar var. İnşallah bir işim çıkmasa yarın getiririm İnşallah. Arkadaşların böyle çiçeklerini paylaşayım. Bu Nihal'cimin, e, burası Hatice Hanım'ın, şöyle burası Şühede Hanım'ın, e, annesi Ayşe, e, burası Elif Hanım'ın, e, şöyle Elifciğim, e, Ayşe Hanım, Hatice Hanım, e, Nihal'cim, e, hepiniz iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi gönderiyorum. Şöyle hmm, burada da yine bir arkadaşın şöyle Umren Hanım'ın çiçeği, melek kanadı. Burada Aytul Hanım'ın aglenoması, şöyle Pink Prensesi ve episkesi. Ee, Aytul Hanım, sizinkini de belki bunu suya koyayım mı, daha iyi mi? Ne dersiniz? Belki şuradaki e, yeni yeni şeyler çıkarıp belki şey olur. Çünkü toprakta o kadar şey olmadı. Yaprakları sararıyor. Boşuna şey olmasın mı? Bir siz yazarsanız bunu suya koysam daha iyi mi diye düşünüyorum. Şöyle.
Ee, şöyle Aytül Hanım, Ümren Hanım, sizler de sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum. Şurada atlas da var arkadaşlar. Şöyle veya arkadaşlara dal olarak satışını yaptım. Almak isteyen varsa isteyin elli T L olan isteyin tumunu şöyle bu haliyle yüz T L'ye de verebilirim. Şöyle burası Fatoş Hanım'ın çiçekleri. Şurada yeni yaprağı geliyor. Burası Birsen Hanım'ın çiçekleri. Şöyle episkaları, aglenoması şöyle. Burası Ay Ayten Hanım'ın çiçekleri. Burası Gülsün Hanım'ın çiçekleri. Şöyle aglenoması ve episkaları var. Ee, Gülsün Hanım, Ayten Hanım, Birsen Hanım, e, Fatoş Hanım, hepiniz iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum. Şöyle bu İftariye Hanım'ın çiçeği. İftariye Hanım şöyle bir Pink Prenses'te ayırdım. Ee, burada Hasiyat Hanım'ın çiçekleri. Şöyle episkiyaları ve e, şunu da Cezayir'e koymam lazım idi. Daha koyamadım, unuttum. Suya koyacağım. Ee, burası İkram Hanım'ın e, şey çiçekleri. Şöyle e, antoryumu ve yine bir e, siyah böyle antoryumdan istemişti. Onu da getirince ekleyeceğim. Burası Fatma teyzeciğimin çiçeği. Fatma teyzeciğim, İkram Hanım, Hasiyat Hanım, e, İftariye Hanım, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan kucak dolu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, şöyle şu da var arkadaşlar. Ee, bunu da paylaşayım. Bu şöyle Rapunzel'yi şöyle göstereyim. Saçlarını uzatmış. <laughs> Şuraya şöyle koydum. Şöyle arkadaşlar. Ee, bu e, saksı dolu. Hem de Rapunzel gibi saçları uzun. Şöyle almak isteyene şöyle e, üç yüz T L arkadaşlar. Ee, çok da şey değil.
Şöyle bakın. Çok güzel durur. Saksı dolu arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yukarıdan asarsanız ta aşağı kadar gerçekten çok sağlıklı. Şöyle. Şöyle bakın. Bunu bir arkadaşım getirdi. Ee, başka tur almak istemişti kendisi. Yerine başka e, gelince bunu satışa verdi. Şöyle arkadaşlar, baya baya saksı dolu. Ben de hatta böyle bir serada böyle böyle gelişmiş şöyle uzun haliyle hiç görmedim. Gerçekten çok güzel bakılmış. Şöyle. Almak isteyen varsa gerçekten çok güzel görüntüsüyle iyi bir asılı, asılı yerde asarsanız gerçekten muhteşem olacak. Hem duvarlara da şu şeylerini koyabilirsiniz. Öyle arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bakın, Elif Hanım'ın çiçekleri burası. Şöyle aglenoması, böyle aglenoması, patayası. Burası Sülgün ablamın çiçekleri. Elif Hanım, Sülgün ablam, Fatma Hanım. Burası Emine Hanım. Emine Hanım'ın da evet, Emine Hanım. Hepiniz iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burası bir çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle danteli. Şöyle göstereyim, ince menekşesi, atlası, şöyle melek kanadı. Çiçek dostum, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum. Şöyle e, burası Nazire Hanım'ın çiçekleri, dua çiçeği, marantası, melek kanadı. Burası Cemile Hanım'ın menekşesi. Ee, Cemile Hanım, Nezire Hanım. Ee, şu sevgicimin e, çiçekleri şöyle e, Gal Galatya, Pin Prenses, e, şöyle çınar yapraklısı ve suda da var Pink Prensi. Şöyle.
Ee, sevgicim Nazire Hanım, Cemile Hanım, şurada Gül, Gül Kadın Hanım'ın e, dua çiçeği. Hepiniz sağlıklı günde, iyi günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, şurası Ebru ablacığımın çiçekleri. Ebru ablacığımın şöyle aglenoması, dendromu, episkaları şöyle göstereyim. Burası Havva Hanım'ın çiçeği. Çok tatlı çiçek açmış. Şöyle ciğer. Şöyle göstereyim. Ebru ablacığım, Havva Hanım, sizler de sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi gönderiyorum. Şöyle burası bir çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle göstereyim. Ee, çiçek dostumun çiçekleri. Burası Ahu ablacığımın çiçekleri. Şöyle şöyle göstereyim. Şöyle. Ahu ablam mı istemişti patayayı, Ebru ablam mı istedi? Bir mesaja <laughs> bakmam lazım. Karıştırdım galiba. Bir patayayı da istemişti. Buraya koymuşum. Ee, Ahu ablacığım, e, sen de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyüt çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, kucak dolu e, sevgilerimi gönderiyorum. Şurası da çiçek dostumun çiçekleri. Çiçek dostum, siz de sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, bazı arkadaşlarınkini bugün kargo yaptım. sekiz kişinin çiçeğini kargoladım bugün. Şöyle bazı arkadaşları hemen Kasımpatlardan getirmiştim. Onları kargoladım. Şöyle bir Galatya Turu'dan bir arkadaşımız aldı iki tane. Onu da kargoladım. Şöyle. Ee, şurada kuşlar var arkadaşlar. Almak isterseniz kuşları renklerini de göstereyim. Sarı, şöyle pembe, mavi, şöyle. Bakın bunlar ön T L'den. Almak isteyene her rengi var arkadaşlar. Şöyle kendi köşemle şöyle bitireyim arkadaşlar. Ee, şunu bayağı unutmuşum. Susuz kalmış. Bugün suladım. Şöyle yaprakları düştü biraz.
Sulamam lazım deyip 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 bugüne kısmet suladım. Şöyle. Hala şunu merak ediyorum, açıyorum da. Acaba tek renk mi? Ha, şurasında varmış. Şurasında renk, açık rengi varmış da. Şöyle şunun gibi olsa her yaprakları ne güzel olur. Öyle. Arkadaşlar. Ee, şöyle bundan da dayanamadım, kendime de ayırdım arkadaşlar. Benzeri olsa da bazen benzettim, bazen benzetmeyince dedim ki ayırayım. Şöyle. Mustafa'm değmiş galiba buna yani. Bu yaprağı düşük. Su mu verdim verdim. Öyle. Emekleyip geliyor geliyor, çekmiyor iyi ki. Bir vuruyor öyle. Hey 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 deyince hemen kaçıyor. Öyle arkadaşlar. Şu boyunu uzatıp buralara kadar boynunu uzatmış. Aydınlığa bakıyor bunlar da. Şöyle. Bu Ayser Hanım'ın. Ayser Hanım şöyle tomurcukta episkeniniz. Şöyle. Bu benim episkemden. Şundan. Evet. Şu turdan bu. Şöyle bu daha güzel. Renkleri güzel maşallah. Ee, şu da Ayser Hanım sizin. Bu da bol yavrulu. Ama bir tanemiz küçük. En son kalmıştı, ayırmıştım o yüzden. Bu da büyür inşallah. Şöyle bu turdan. Şöyle arkadaşlar, bu melek kanadından da ayırdım kendime. İyi ki ayırmışım. Ee, sonra ayıracağım desem kalmayacakmış. İşte gelecek diye bekliyordum. Yok, bitmiş. Şunu da saksıya almam lazım gibi geliyor. Artık bardak taşıyamayacak gibi. Şöyle. Büyüdü benimki. Şöyle.
Şunu da yanına ekmiştim. Biraz toparlandı. İyi oldu. Sarardı yapraklar. Sonradan şöyle yeni yapraklar gelmeye başladı arkadaşlar. Şurada silverim çiçek açmış. Öyle bakın. Çiçeklerini koparıyorum ben arkadaşlar. Ee, yabancı şeyleri görüyorum öyle. Neyse bu seferinde kalsın. Hep koparıyorlar. Neyse güzel açmış böyle. Yaprakların ortasından çok güzel olmuş. Neyse bu seferkisi kalsın bakalım. Öyle. Bu da kendime yeni ayırdığım. Şu biraz cıvık. Bunun yapımı, yapımı öyle oluyor bilmem. Öyle gibi. Bir saksıda kaç çeşit sarmaşık? bir, iki, üç, dört. Evet, dört çeşitim var. Şöyle arkadaşlar, güzelliklerimi şöyle paylaşıp videoyu bitireyim arkadaşlar. İnşallah yarın yeni epis, e, aglenomalar gelirse yeni paylaşırım ve fiyatlarını da belirtirim arkadaşlar. Beni destekleyen arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ha, bir de bir şey de söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız çoğu grup açmamı e, rica ediyorlar. E, bunu da düşünüyorum. E, sizin e, için nasıl olur söyleyin. E, zaten çok kişi istiyor. Çok kişi bana teklifte bulundu. Bugün de bir arkadaştan öyle bir fikir aldım. Öyle diye söyledi kendisi de. Öyle yapsanız daha iyi diye. Ee, seralara gittiğinizde bazı türleri atarsınız bize de, de diye söyleyince düşünüyorum arkadaşlar. Ee, sizler de fikirlerinizi yazın. Ee, ve belki bir anda grubumuz olacak. Açacağım inşallah. Öyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, şu güzelliklerle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinize buradan teşekkürlerimi, sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.